Sort T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Evet, eski fivem kitlemiz her zaman bu kanalda oldu. Bizi yalnız bırakmadı biliyorsunuz ki. Başlıkta da gördüğünüz üzere Vizyoner Roleplay üçüncü sezonu açıyoruz. Bizim sunucularımız arkadaşlar sezon sezon dizi tadında ilerlediği için e, sezonsal yapıyoruz. Şimdi de ilkbahar sezonunda sizlere böyle yaza girerken bir roleplay keyfi, hikaye keyfi e, ve güzel bir meta keyfi yaşatmak istiyoruz. E, yapmanız gerekenler açıklama kısmında bir link var. Bu linke gelerek arkadaşlar Discord'daki mülakat tarihini beklemek olacak. E, açılışımız şu an belli. on sekiz Nisan, e, kısa bir tarih. on sekiz Nisan Cuma günü açılış yapacak Vizyoner. Eski rollerimizi bilenleriniz var. Vizyoner'in bir anlamı var aslında. F beş roleplay'den gelen bir olaydı bu. E, daha çok dizi tadında hikaye, e, bizim rol paslarımıza, eşimle birlikte rol paslarımıza güvenenler bizim sunucumuza hep geldiler. Sağ olsunlar. Hep de projelerimizi tutturma aşaması gerçekleştirdik. E, farklı ortaklık projelerimiz oldu ki biliyorsunuz artık tutmuyor bu tarz şeyler. Tutmadı da gitmedi. Sevmedim, beğenmedim. E, bundan önceki projemizde de güzel günlerimiz geçti tabii ki. Güzel arkadaşlıkları edindik. Biz gene bildiğimiz yoldan yürüyelim dedik ve Vizyoner Roleplay'i çok bekleyen vardı. Bakın cidden bizim kitlemizden bahsediyorum. Ee, biz de bu projeyi arkadaşlar devreye sokarak sizlere güzel bir dizi tadını burada arkadaşlarımız sizlere sunacak. Bilginiz olsun. Vizyoner Roleplay'de neler olacak? Neden bu sunucuya gireyim? Ne yaptın hocam bu sefer? Ee, nasıl bir tarz yaptın? Öncelikle şunu söyleyeyim. Hep şunu söyleyenler var. İşte sunucu açılıyor kapanıyor. Sunucu açılıyor kapanıyor. Ne alakası var gibisinden. Arkadaşlar fivem'de biliyorsunuz ki şu anda non-whitelist sunucular daha fazla var. E zaten bot basan ilk on komple bot basıyor. E, bilginiz olsun. Hepsi ön sıralarda kendini almaya çalışıyor. Ama altta cidden çok kaliteli sunucular var. Cidden çok kaliteli sunucular var. E, eskiden zaten biliyorsunuz ki fivem List'in ki hype'lı döneminde bile peak noktası üç yüzdü. Şu an artık beş yüz, yedi yüz, sekiz yüzler görüyoruz ki böyle bir fivem kitlesi yok. Bunu niye söylüyorum? Bizim sunucularımız arkadaşlar istesem ben bir sene boyunca fivem liste tutarım. Parayı basarım abi, sadece botla kalır. Hiç sıkıntı yok. Ee, bir fivem sunucusunun zaten ömrü iki buçuk üç aydır. Yani bundan sonra zaten wipe atılır. Çünkü rol bitiyor. Her insanı her akşam o sunucuda tutamazsın. Bizim e, sunucumuzun, ben birazcık dizi film tadını çok seven bir insan olduğum için vizyoner roleplay'in tarzı bu arkadaşlar. Biz sezonluk açarız. Açık açık da söylüyorum. Yani biz açarız maksimum üç ay. Tamam mı? Sunucu giderse de dört ay gider. Çünkü niye? Bu bir dizi tadıdır. Fortnite sezonu gibi düşünün abi. Battle Pass sezonu gibi. Biz çünkü bir şey yazıyoruz. Bu hikayeyi oynuyoruz. Sağ olsunlar arkadaşlar da bu anlamda geliyor. Oyuncularımız çok memnun zaten. Sezonsal yapıyoruz. Anlatabiliyor muyum? Mantık bu.
Okey. Hadi bakalım. Şimdi e, Vizyoner'de ne olacak arkadaşlar? Hemen hızlıca metayı sizlere anlatmak istiyorum. Öncelikle Discord kanalımız burası arkadaşlar. Vizyoner on sekiz Nisan Cuma açılış demişiz. Ee, daha yeni yeni Discord'umuzu, işte burayı, bu projeyi duyuruyoruz üçüncü sezon anlamında. Ee, ekip yardımları veyahut da ekipte neler vereceğiz, neler olacak bu sezonda. Şimdi bunların hepsini sizlere anlatacağım. Önemli bir detay da şu kardeşlerim, iki Discord bırakıyorum. Birisi whitelist alacağınız ana Discord'umuz. İkincisi de ekip alımlarını farklı bir Discord'dan yapıyoruz. O Discord'a girerek arkadaşlar orada ekip için mülakat alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Geçen sezon ne yapmıştık? İşte Fadıl Delioğlu üzerinden bir holding metası yapmıştık. E, Beril Demirbilek vardı. İşte e, Chris Lauren vardı. S S B bir şeyler yapıyordu. Amir Pedro karakteri çok sevilmişti. Şimdi e, ben arkadaşlar Los Santos şehrindeki ki sunucumuzun metası şu anda arkadaşlar holding şirket metası. Escape Roleplay'de arkadaşlar bu metayı e, ben öne sunmuştum. Herkes de kabul etmişti. Escape Roleplay'de yaptığımız bütün her şeyi buraya da yapıyoruz. Yani bir holding metası. Sunucuda bir kartel yok. Sunucuda bir baron sistemi yok. Herkes gelip kendi e, custom oluşturmuş olduğu e, oluşumları arkadaşlar burada bize sunacak. Yani bizim sunucumuzda sağ tarafa baktığınız zaman işte şu ailesi, şu çete diye bir şey yok. Bu permler açılmıyor. Devlet dışında tabii ki de devletler açılacak. İşte P D C'dir, Cartı'dır, Curtu'dur. Sunucumuzda e, dediğim gibi bu anlamda atıyorum. Delioğlu musun? Delioğlu. Çete misin? Ballas mısın? Ballas. Bu kadar. Sağda gözükmeyeceksin kardeşim. beş kişi, sekiz kişi ekip açmak isteyenler de ekibi kendisi custom olarak bizim sunucumuzda oluşturabilecek arkadaşlar. O yüzden burada bir kartel yok. Ama nedir? Bir yönetim tabii ki de olacak. Niye? Ee, sizlere rol paslamak için. Sunucumuzda Los Santos şehrindeki tüm holding patronlarını çek, tek çatı altında toplayan Los Santos İş Adamları Derneği Başkanlığı gibi bir role gireceğiz. Ve sunucuda sosyalden çıkan bir illegal ki Escape Roleplay'de bunu çok güzel yapmıştı oyuncular. Cidden çok güzel yapmıştık. O sistem devam ediyor. Orada otel metası vardı. Bunu artık birazcık daha, çünkü insanlar B T C yatırıyor. Hatırlarsanız orada üç B T C alanı biz holding sıfatına soktuk. İşte bir B T C alanı sallıyorum işletme, iki B T C alanı şirket sıfatına soktuk. Holding olanlarda Losiyat dediğimiz bir rol e, sizlere sunuyoruz. Yani sanki böyle Kurtlar Vadisi bir Karahanlı modeli gibi. E, orada arkadaşlar e, bir baş var ki o Fadıl ve bir masa var. Bu bir holding. Ve kartellik makamını kirli paraları aklayabileceği bir kılıf olarak gördüğü bu projeye liderlik etmektedir. Gizli. Hatırlayın Vizyoner'in bundan önceki sezonda çok güzel roller döndü. Hatırlayın. Ee, işte katil kim, bunu bulduk. Paralar vardı. Paraların seri numaralarına bakmıştık. Bu tarz kirli roller dönecek. Beril Demirbilek tekrar çok sevdiğiniz karakter. Daha devletçi rolüyle ve Bad Cop rolüyle geri dönüyor. Fadıl Delioğlu'nun holdingine ve şirketleşmesinde Beril Demirbilek nasıl bir devlet rolü ve politikası izleyecek, bunu göreceğiz ve amacı bilinmemektedir. Amir Pedro'ya çalışıyordu kendisi ve sonra hikaye değişmişti.
Amir Pedro karakteri var. Böyle bir karakter sizlere sunuyoruz bu sunucuda. Los Santos merkezli uyuşturucu ticaretine engel koyan Fadıl Delioğlu'nu bertaraf etmek için şehirdeki S S bölgesinde bulunan çetelere liderlik edecek. Bu bir S S lideri olmayacak. Bu bir e, baron gibi bir büyük bir iş adamı. Pakistan'da bir iş adamı ve eski ortağı Beril Demirbilek'le arası bozulmuştur. Bu olay Fadıl Delioğlu'nun işlerini hızlandırmıştır. Yani nedir bu? Sunucuda bir holding metası, şirket ve e, işletme metası oluyor. Bizim bir esnaf zanaatkarlar odası gibi bir yerimiz oluyor. Los Santos İş Adamları Derneği Losiyat adı altında aşağıda kirli işler yapıyoruz. Bu bir. Yani benim masamda olacak işler. Beril Demirbilek ise devlet kanadı ve Fadıl Delioğlu'nun masasından veyahut da o masada olmayıp küçük şirketlerden veyahut da Amir Pedro'nun altında S S'i yöneten baronun altındaki çetelerin Beril kendi üzerine alıp bad cop yapacak. Belki de onlar satacak. İşte ben buna çapraz rol diyorum. E, bu işi fivem'de arkadaşlar en iyi yapanlardan birisiyim. Bunu kabul edin. Çünkü bu zamana kadar sunucularımız da hep tuttu. Herkes Fadıl'ı mutlaka başta görmek istiyoruz. Neden? Fadıl bir karakter. Tamam mı? Bu bir ego değil arkadaşlar. Bunu anlayanlarınız vardı zaten. Hep böyle diyorlar. E, onlar zaten velet biliyorsunuz ki. Çünkü niye? Fadıl Delioğlu'nun cidden siyasi roller, çapraz rolleri, karakteristik özelliğinden kaynaklı çok güzel, birbirine güzel düşürüyor. Roleplay zaten budur arkadaşlar. Yalan rol üzerine kurulur her şey. O ona yalan atar, o ona yalan atar. Biz doğruyu bulmaya çalışırız. İşte burada ortada kalan bir Beril var. Fadıl, Beril, Amir Pedro. Bunu yapma nedenimiz kendi hikayemizi yazmıyoruz. Yani bunlar baş karakterler arkadaşlar ve sizler de gelip bu karakterler adı altında kendi ailenizi büyüteceksiniz. Veyahut da üçünü hiçbir şekilde saymayacaksınız. Belki de siz şehrin en büyüğü olacaksınız. İşte şimdi geliyoruz belediye başkanı. Bu sunucunun metası belediye başkan metası. Bir kişi belediye başkanı olacak. Bu holding de olabilir, şirket de olabilir, bir solo oyuncu da olabilir. Ve belediye başkanının bir avantajları olacak arkadaşlar bu şehirde. İşletmelerden alınan vergilerinin bir kısmı belediye başkanına gidecek. Yani bütün B T C alan, bütün işletmelerden vergi sistemi getiriyoruz. Vergi toplayacak ve bir kısmını alacak tabii. Atıyorum yüzde beş, yüzde on. Geri kısmı da sunucu adminlere verilecek. Biz alacağız. Tüm devlet organları ve memurlar karşısında saygınlık kazanacak bu kişi. Devlet tarafında belediye başkanına beş koruma silah, silah ruhsat hakkı veriyoruz. Yani ben sunucuda niye belediye başkanı olayım diyeceksiniz çünkü. Ve sınırsız bir devlet koruması alacak. Belediye başkanı olma şartları: başvuru harcı yatıracaksınız. I C parayla sicil kaydınız temiz olacak. En az on beş delegeniz olacak arkadaşlar. Ve bu sayede belediye başkanı belki de e, bizim holding masamıza kim gelirse belki onu fonlayacağız. Şimdi e, holdingler, şirketler birbirini fonlarken Beril Demirbilek'te devlet kanadından solo bir oyuncu belki belediye başkanı olacak. Devlet kademesinden birini desteklerken belki de Amir Pedro S S rolleri çok güzel saracak. S S Sol Site'e gelen arkadaşlarımız da belki belediye başkanı, belki de diyeceğiz ki ilk siyahi belediye başkanı seçildi. Amir Pedro. Peki kime düşmanız biz? Ona, Fadıl'a veyahut da Beril'in tarafı, yani holding'e.
S S Holding'e, holdingler devlete, S S gene devlete. Anladınız mı? Ve belediye başkanı olduktan sonra arkadaşlar belki de yolsuzluk iddiaları çıkacak. Belediye başkanlığı düşürülme devletin elindedir. Bakın bu da var. Belki de herkes birbirinin açığını arayacak ve kim kimi destekleyecek. Silahları inene kadar böyle bir sosyal meta yı sizlere sunacağız. Gene e, hepinizin bildiği Escape'deki gibi sahildeki otel metasını tekrar getiriyorum. Balıkçılık e, ilk on günümüz e, sunucuda çok güzel geçecek. İlk bir haftamız çok güzel geçecek. İşte bıçaklar, sopalar, silahlar böyle ine ine gidecek. Ve bunları inene kadar bir belediye başkan süreci, bir sosyal R P, e, balıkçılık bunlar ilerleyecek ve silahlar, stok, lojistik vesaire bu şekilde inecek. Tamam mı? Sunucunun ana kuralları: ekip sınırımız yok. Gang up yasak. Solo oyuncuları soymak yasak. Evet, bizim Vizyonerdeki ana kuralımızdı bu. Solo oyuncuları soymak yasak. Yalnızca solo oyuncular solo oyuncuları soyabilir. Bunu solo oyuncularımız çok sevmişti. Bakın çok çok sevmişti. Solo oyuncuları soymak yasak. Tamam mı? Olay bu. Bunu zaten bizim sunucumuzda bilenleriniz vardı. Solo oyuncular Fear R P yapmak zorundadır ama. Atıyorum yirmi kişi bir ekip solo oyuncuyu çevirdi. Şunu yapabilir. Darlayabilir ama soyamaz, öldüremez. Nedir o? Kardeş buradan birisi geçti mi? Veyahut da şunu gördün mü? Veyahut da buradan polis geçti mi? Ya da bana yardım et gibi. Veyahut da silah çektin adama. Çekebilirsin. Ama bu adam Fear R P yapmazsa vurursun. Ve burada adam eksi bir C K yer arkadaşlar. Sunucuda tek ot tarlası, toplama, işleme, satış, safe zone zaten olacak. Buraları safe zone yapıyoruz arkadaşlar. Niye rol dönsün? Bu sefer gelip R D M dönüyor. Buralar safe bölge oluyor. İllegaller için tek tehlike legal olacak orada, baskın. Sunucuda bir işletme alanı oluşumlar şirket, üç işletme alanlar holding sıfatında olacak. Şirket ve holdingler Losia'da bağlı olacak ama holdingler masada konsey üyesi olacak. Bunu da söyleyelim. İşletmeler haftalık enflasyon oranı ve işletmenin kazancına göre vergi verecek belediye başkanına. İşletmeler vergi kaçırdığı takdirde L S P D Maliye Şube tarafından vergi soruşturması başlatacak. Daha sosyali böyle arttırma, o şehirsel yönetimi arttırmak için bir şeyler yapıyoruz. Holding ve şirket sahipleri S S bölgesine toplantı ve ticaret için izin alarak girebilir. Çetelerin izinsiz şekilde S S bölgesine giriş yapan illegallere karşı ateş hakkı vereceğiz. Ve aktif kovalamacada malikane ve huda kaçıldığı takdirde içeri girilebilir. Kartelden izin almadan, yani kartel dediğimiz burada malikane hud basılamaz. Bunu değiştirelim bu arada. Kartel yoktu, yanlış yazılmış. Admin izni almadan ee, girilemez. Malikane veya hud'dan shotfire geldiği takdirde bütün birimler oraya intikal edecek. Bak bunlar ana kurallar. Bir de arkadaşlar biz ekip yardımı yapıyoruz. Bakın herkes custom ekip açabilir. beş kişi de açabilir, altı kişi de açabilir, sekiz kişi de açabilir. Gelin açın kardeşim. dört arkadaşız. Açın abi. Ama on beş veya yirmi kişi olursanız sizlere bir donate araç vereceğiz. iki spor galeri aracı, üç baller, yüz k dolar malikane. Buradan bakabilirsiniz. yirmi beş otuz beşe iki donate, otuz beş üstü iki donate aracı, beş spor galeri. Böyle böyle arkadaşlar gidiyor. Neler e, verilecek arkadaşlar bizlere? Bağışla verilecek e, şeyler. Müzayede, gazino, lojistik, gun shop, galeri, illegal mekanik, black market, tacir, pawn shop, mekanik, emlak, modlu araç, imzalar, sosyal işletme arkadaşlar. Çakıda işletmeler de burada. E, bunları da arkadaşlar alabileceksiniz.
Her e, işletmenin karşısına bir işletme daha koyuyorum ki arkadaşlar e, birazcık rakip olun ve rakiplik dönsün. Kısacası şehir yönetiminin olduğu bir sunucu, arkada gizli işlerin döndüğü, rol paslarının olduğu, illegalin gizli döndüğü ve özellikle S S bölgesine Amir Pedro diye bir karakterimiz var bizim. Yatırım yapacak, sizlere özel mekanik açtıracağız orada. S S'ler takılsın diye bedava olarak bunu vereceğiz, merak etmeyin. Belki ileride bir görev mantığıyla emlak da verilebilir ve S S'e bir lider seçilecek. Amir Pedro sizin baronunuz ve sizi destekleyen kişi olacak ve burada işte çapraz roller, hikaye rolleri. Zaten beni kendimizi anlatmamıza gerek yok arkadaşlar. Bu zamana kadar her şeye proje liderliği yaptım. Ee, hepiniz biliyorsunuz. Daha diziye fivem, eski Kült fivem e, ve o masada dönen güzel roller ve sosyalden çıkan güzel illegaller sizleri bulsun. Gelen ekipler arkadaşlar sosyal işletmeler de veriyoruz. Bilginiz olsun ekip sayınız fazlaysa. Ama diğer şeyler verilmiyor. E, mekanikte aktif olan ekiplere belki mekanikler verilebilir. Bilginiz olsun. Evet. Güzel. E, keyif alalım. Yönetim kadromuzu da zaten e, yavaş yavaş oturtturmaya çalışıyoruz. E, şu anda bu konuda arkadaşlar e, üst yetkililerimizle iletişime geçebilirsiniz. Özellikle Ateş ve Kemal'e yazın. Ben çok sunucuyla böyle bakmayacağım. E, zaten direktörümüz de Dilara, biliyorsunuz ki tecrübesini. E, birlikte arkadaşlar güzel, harika bir sunucu geçirelim. Tekrardan söylüyorum, kaç çektiğimizin önemi yok. Belki yazın bir Back Redem projesinde <laughs> patlatırız birlikte. Bizim isteğimiz cidden burada arkadaşlar. Sunucunun ee, güzel rolü döndürmesi. Yani az kitle, öz kitle harika. E, etkinlikler de olacak. Yani düşünün, e, ben de çok ekip yönettim. Ekip ekibim yani ben de biliyorsunuz ki tarihten bu yana kaç yıldır fivem'deyiz. Bu sunucuya geldiğiniz vakit ekibinizle bir, sosyali çok iyi yaşarsınız. Sosyalden çıkan illegal rol, şundan sıkıldığınızı biliyorum. E, fivem liste çok sunucu var. Çok açıp kapatıyor. E, olabilir. Bir şey demiyorum. Biz de yani bir buçuk ay, iki ay kapatıyor. Çünkü niye? E, adam rol görmüyor. Yani bizim dizi tadımız güzel ilerliyor. E şimdi sen bu sunucuya gelirsen bir, hikaye rol pasları alacaksın. İki, işletmen olacak. E, farmını çok güzel atacaksın. Belediye başkanlık rolüne gireceksin. Müzayede sistemi olacak ve biz müzayede alan, B T C'de müzayede alan kişi işte B T C araç ileride satabilecek, sustalı, silahlar. I C para bu sunucuda bir işe yarayacak. I C paralarınızı biriktireceksiniz. Atıyorum on milyon farm yaptınız. Müzayededen gelip şirket olarak üstünlüğünüzü böyle sağlayacaksınız. Yani yat lan yere vur falan mantığı değil. Hakikaten paranın konuştuğu tatlı savaşların ve etkinliklerde tatlı olan o savaşlarda kendi üstünlüğünüzü görebileceksiniz. Gelin abi, mis gibi bize bu konuda güvenin. Ciddi anlamda e, ekip olarak cidden zevk alacaksınız. beş altı kişi, yüz kişi olmanızın bir mühimi yok. Zaten rol budur. Üstün olan her zaman üst kattadır. Tamam mı? Vizyonere bekliyorum. Sunucumuzun paketi kuruluyor. Kurulduğu zaman da sunucunun içerisine girip anlattığım bir videoyu sizlere sunacağım efendim. Bizi seven, FiveM'i seven, rol seven, hikaye seven, cidden kardeşlik ortamını seven ve çıkar ilişkilerinin değil de güzel, güvenilir ve on beş yıldır bu sektörde olan kardeşinize gelin burada destek verin ve siz de güzel bir rol kalitesi yaşayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Yapmanız gerekenler linke tıkla Vizyoner'de kayıt ol ve mülakatlarımız zaten açılacak. Orayı da takip edin. Ekip için direkt yazabilirsiniz. Direkt permlerinizi veriyoruz. Ateş ve Kemal'e yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Rabbime emanet olun.